Merhaba, Fiat Karahallılar'dan Onur ben. Bugün size Egea Cross aracımızı tanıtacağız. Aracımız 2024 model Egea Cross 1.4 95 beygir Urban özellikli aracımız. Aracımızın 6 ileri 95 beygir 127 Nm tork gücüne sahip. Azami hızımız 174 km, sıfırdan 100 km hızlanması da 12 saniye. Yakıt kapasitesi 50 litre olup ortalamada karma tüketimimiz 6.9. 6 ileri vitesteki aracımızın bagajı ise kendi segmentlerine göre gayet büyük, 440 litredir. Aracımızın uzunluğu 4386 mm, genişliği 1802 mm, yükseklik ise 1556 mm'dir. Aracımızın boş ağırlığı 1220 kilogramdır. Direksiyon dönüş çapı da 10.9'dur. Egea araçlarımızda 5 yıl 100.000 kilometre mekanik garantimiz vardır. Aracımızın ön kısmı yeni Fiat logomuzla imza tasarım farlarımızı, uzun kısa led farlarımızla bizi karşılıyor. Araçta 17 kesim elmas jantımız olup gövde rengi ayna kapaklarımız vardır. Arka tarafa geçtiğimiz zaman yine led farlarımız ve geri görüş kamerası bizi karşılıyor. Kendi segmentindeki dediğimiz gibi en yüksek bagaj hacmine sahip 440 litrelik bagaj hacmimizi de görüyorsunuz. Aracımızın iç kısmına geçtiğimiz zaman 3.5 TFT ekranımız, deri direksiyon, deri vites topuzumuz, hız sabitleyicimiz, 7 inç Apple CarPlay Android özellikle ekranımız vardır. Aracımızdaki hava yastıkları standart 6 hava yastığımız var. Bugün size 8 yıldır Türkiye'nin en çok satan arabası Egea'yı tanıttık. Daha detaylı bilgi için sizi showroomlarımıza bekliyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.